Arkadaşlar, bu videoda Citadel Farm yapacağız. Farmı ne işe yarıyor? Şu şekilde göstereyim. Buradan Star Fragment'lar var. Bunlarla Uber Arbiter'e girebiliyorsunuz. Arbiter diye bir boss var bilmeyenler için. Girişi on Divine görüyorsunuz. Bir giriş on Divine. Hatta diğerlerine de bakalım. on Divine'dan daha fazla geliyor çünkü. Toplamda yani otuz Divine harcıyorsunuz Uber Arbiter'e girmek için. Uber Arbiter'dan da şu şekilde bir Diamond diyor. Bunu da tabii undefined olarak bakmak gerekiyor. Girdiğinizde düşürdüğünüz Diamond yüz yetmiş Divine. Ama biz girmeyeceğiz. Bizim o kadar paramız yok. Biz maplerimizi, tabletlerimizi ayarlayıp gidip o fragmentları düşüreceğiz. İstiyorsanız size kalmış girebilirsiniz. Ama garanti bir drop değil. Düşük bir şans, yine de girebilirsiniz. Buradan drop chance'e dikkat ediyoruz. Bu şekilde tabletlerimiz var. Tabletlerde dikkat edeceğimiz şey Quantity of Waystone önemli. Bunun e, map boss versiyonu da var. Onu da alabilirsiniz. Şu şekilde. İkisinde de yüzde elli var ve bir tane Vision of Paradise. Neden bu tablet? Bu tabletin sebebi üzerinde okuduğunuz gibi map irradiated değilse daha önceden map'i irradiated yapıyor ve direkt map'in hani bir kere complete ettikten sonra bir daha giremiyorsunuz maplere. Tablet sayısını tekrardan girebiliyorsunuz çünkü complete saymak yerine irradiated siliyor. Bunun fiyatına bakalım. Şöyle yapalım. Yani bir exalt gördüğünüz gibi alıp girebilirsiniz. Tabletlerde yaklaşık beş exalt, on exalt civarında bulabiliyorsunuz. Çok tabletiniz varsa siz de craftlamayı deneyebilirsiniz. Alchemy atarsınız, exalt atarsınız, denk gelebilir. Map aratırken buradan drop chance'i e, yüksek aratabilirsiniz. Bu şekilde Waystone drop chance'i yüksek map'ten almanız gerekiyor. Tier on altı olmasına dikkat edin. Çünkü düşüreceğimiz e, fragmentların değeri bu sayede yükselecek. Uber Arbiter e, fragmentları kovalayacağız. Üzerindeki modlara dikkat edin. Sizin işinize yaramayacak, sizi inanılmaz geriye düşürecek mod varsa üstünde almamaya çalışın. yüz on beş olabiliyor, yüz yirmi olabiliyor ve işte daha da yukarı çıkabiliyor. Ben ucuz olması bakımından e, şu an bununla gireceğim. Evet, boss'a geldik arkadaşlar. Aa, birazcık şanssız içeride bir olmuş. Bu da sıkıntısı bu. Önce bir speedini temizleyin. Şimdi Doryani'yi tetikleyeceğiz. Eğer ölürseniz arkadaşlar, bir arkadaşınız varsa oyunda ondan yardım isteyebilirsiniz. Doğmayın. Çünkü map'ler kalın olabiliyor ve yani ne kadar sağlam bir build'e girerseniz girin sıkıntı çıkabiliyor. Doryani'nin bu phase'inde genelde arkasında durmaya çalışın. Çünkü ışını tek atabiliyor. Bir tane geldi. Ee, sanırım map şeyim full değil. O yüzden böyle düştü. Ee, buranın full olması gerekiyor arkadaşlar. Şu an fullledim. Ben ilk defa kestim. Böyle yaptıktan sonra şu an e, az önceki combo ile girip drop alabilirsiniz. Yani bu da para ediyordur muhtemelen. Bir bakalım hatta fiyatına. Sezon full Rarity bot oynadığım için Atlas'ın full değildi. Yani iki yüz doksan altmış. Map'in parasını çıkarttı. Gördüğünüz gibi.
İki tane fragment'ımızı aldık arkadaşlar. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Map'leri hızlı açmanın yolunu da size göstereceğim. Bu tarz bir tablete ihtiyacınız var. Nerede o? Citadel'leri hızlı bulmak için arkadaşlar kulelerinize, şurada mesela örnek var. Bu tabletle giriyorsunuz. Bir tane map atıyorsunuz. Full modlu olmasına gerek yok. İstiyorsanız tier bir girebilirsiniz. Hiç fark etmez. Örneğin tier bir girelim. Bunu attınız. Attempt olduğu için daha önce şey olmuyor. Şu an yapamıyorum ama tableti attıktan sonra bu tabletin kulenin etrafındaki alanın belli bir alan oluyor ya kulenin etrafında. O alanın içinde istediğiniz gibi maplere girebilmenizi sağlıyor. Mesela burada atılmış, gördüğünüz gibi her map'e girebiliyorum gitmesem bile. Hızlı hızlı kulelere gidip bunu atıp, örneğin burada kule olduğunu varsayalım. Buraya attınız. Buradaki kuleye girdiniz. Yine oraya at ata atlasınızı genişlettiniz. Bir yerden sonra zaten bir sürü citadel belirmeye başlıyor. Bu şekilde mesela bende burada da var. Şu an burada da var ve gördüğünüz gibi Irradiated tabletle girdiğimiz için bir kere daha girebiliyorum mesela. Bu şekilde. Şu şekilde tabletler alabilirsiniz. Atlasınızın full olması gerekiyor. Map cost kısmının şu şekilde. Ee, burayı ben yani kafama göre dağıttım. Çok büyük bir önemi yok. E, Quantity'ye gidilebilir buradan. Daha mantıklı olur. Sadece bunu farmlayacaksınız eğer. Buraya gidebilirsiniz. Ha, burada e, elinize bağlı olarak X P ya da şey alabilirsiniz Reality yerine. Ben bu şekilde dağıttım. Çok da büyük bir e, şey yok. Olay yok yani. Ama onda on yapıp hepsini dağıtmış olmanız gerekiyor. Tabletlere ve maplere yaklaşık iki üç divine yatırdık. Karşılığında gördüğünüz üzere on altı divine kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip edip abone olmayı unutmayın. Farklı farklı farm metotları hem solo hem party play için videolar e, atmaya devam edeceğim. Canlı yayınlara gelebilirsiniz. E, Kick'te her gün, e, eksiksiz her gün yayın açıyorum. Uzun yayınlar oluyor, kısa yayınlar oluyor ama genellikle uzun yayın oluyor. Çoğu zaman on saate geçiyoruz. Beklerim. Gelip soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince, bildiğimce yardımcı olmaya çalışırım.